Korona tedbirleri alınıyor. Daha yeni, dün yeni tedbirlere başvuruldu.
Evet.
Bununla ilgili ne diyorsunuz? Lazım mı değil mi?
Yasaksa herkese yasak olması lazım.
Yasaksa herkese yasak olması
Herkese yasak olması lazım.
Herkese.
Peki.
Yaş sınırı koymamaları lazım.
Koronaya karşı tedbir almak lazım mı? Peki maddi hayatımıza zarar gelmemesi için tedbir alıyoruz. Ahiret hayatımıza zarar görmemesi için nasıl tedbirler alıyoruz Erdem? Korona tedbiri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Lazım mı değil mi tartışmaya gerek yok, sonuçta lazım olan bir şey.
Korona tedbir alıyoruz dünya hayatımızın zarar görmemesi için. Ahiret hayatımızın zarar görmemesi için nasıl tedbirler başvuracağız? Onun hakkında bir düşünceniz var mı?
Namaz gerekiyor, Kur'an okumak gerekiyor, yani sevap işlemek gerekiyor.
Evet. Korona tedbirleri alınıyor. Daha yeni, dün mesela yeni tedbirlere başvuruldu.
Evet.
Bununla ilgili ne diyorsunuz? Lazım mı değil mi?
Yani bence abi gerekli ama yani herkese gerekli. Ya çünkü bizim bu milletimizi salıverdiğinde şey diyorlar yani. Kendini aşıyorlar ki bizim millet salıvermeye gelmiyor.
Yasaksa herkese yasak olması lazım.
Yasaksa herkese yasak olması lazım.
Herkese yasak olması lazım.
Herkese.
Peki.
Yaş sınırı koymamaları lazım.
Çok güzel, teşekkür ederiz. Peki insan mesela cesetle ruhtan oluşuyor değil mi? İnsan bir ceset yönü var, bir ruh yönü var. Mesela bu koronavirüs cesedimize zarar veriyor. Hayatı maddiyemize zarar veriyor. Peki ruh hayatımıza, manevi hayatımıza zarar veren mesela günahlara karşı nasıl tedbirler almayı düşünüyorsunuz?
Şimdi
Buna karşı tedbirler var mı?
Ruhen bir zarar vereceğini ben düşünmüyorum aslında.
Korona değil. Mesela ruhumuza zarar veren maddeler neler olabilir?
aynen.
Durumlar.
Psikolojik düşünceler,
Bize yasak olan şeyler yani Allah-u Teala'nın bize yasak ettiği şeylerden bahsediyorsunuz.
Evet. Çok güzel.
kötü düşünce en
Evet.
Yani onlara karşılık öncelikle namazımızı kılmamız lazım.
büyük başta gelir.
Namaz çok güzel.
Allah'a ibadet etmemiz lazım. Yani kısacası Allah'ın emirlerine uyup yasaklarını yapmamamız lazım.
Çok güzel. Yani korona bizim maddi hayatımıza zarar veriyor. Mesela 20-30 senelik bir hayatımız belki ölmemize sebep olursa zarar veriyor ama günahlara karşı da tedbir almazsak ebedi hayatımız tehlikeye giriyor değil mi?
Aynen öyle.
Yani daha önemli bunlarla almak.
O yüzden
Aynen.
Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi evet.
yarın ölecekmiş gibi her gün ibadet şart.
İsminizi alabilir miyim?
Ardan
Erdem, sizin? Atakan. Korona tedbirleri kapsamında nasıl yaşıyorsunuz? Zor oluyor mu?
Yani fazla umursamıyorum. Yani maskem yok.
Masken yok. Tedbir alıyorsun.
Maskem var da aslında
Peki koronaya karşı tedbir almak lazım mı Erdem?
duymadım.
Koronaya karşı tedbir almak lazım mı?
Lazım.
Niye?
Korona
Korunmak için. Yani dünya hayatımızın, maddi hayatımızın, beden hayatımızın temizliği için değil mi? Önemi için. Sence öyle mi?
Ben yine normal yaşıyorum yani. Ben normal şanslıyım.
Bak bak. Çok güzel. Peki maddi hayatımıza zarar gelmemesi için tedbir alıyoruz. Manevi hayatımızın, ruh hayatımızın, ahiret hayatımızın zarar görmemesi için nasıl tedbirler alıyorsun Erdem?
Hani evde bir sürü dezenfektan var mesela okulda diyorum ama eve gelince yanımda böyle iki tane dezenfektan taşıyorum.
Evet.
Okulda da zaten dezenfektan var, oradan da sıkıyorum. Böyle tedbirlere uyuyorum okulda ama yani dışarıda ara sıra yani maskemi çıkartıyorum, bunu alıyorum.
Manevi hayatımızın zarar görmesi ne tedbir almamız lazım? Onu soruyorum. Manevi hayatımızın, ahiret hayatımızın zarar görmemesi, dünya hayatımızın zarar görmemesi için korona tedbirleri alıyoruz.
Manevi hayat. Yani
Ahiret hayatımızın zarar görmemesi için ne tedbir alacağız?
evet alıyorum. Ama yani korona hayatında da yani namaz kılmak mesela şey olmak, Kur'an okumak, aynen o dini böyle kitaplardan okumak, öğrenmek, Arapça derslerinde
Evet. Namaz kılmak, Kur'an okumak. Güzel. Siz ne diyorsunuz?
Ya dünya hayatı önemli değil zaten. Ölünce kurtuluşa eriyoruz.
Evet.
Günahlarımızın bedelini ödüyoruz ahirette. Yani ahiret hayatımızı kurtarmamız için kurtuluşa eriyoruz. Temizliyoruz, dikkat etmeliyiz.
Evet, çok güzel.
Dua
Demek yani maddi virüslere karşı önlem aldığımız gibi manevi virüse de karşı önlem almamız lazım. Kendimizi günahlardan korumamız lazım değil mi? Hayır, çok teşekkür ediyorum. Var mı son diyeceği bir şey?
yok.
Peki, maddi ve manevi virüslerden Allah bizi muhafaza etsin diyoruz.
Maddi ve manevi meselede Allah bizi muhafaza etsin.
Tedbirler alıyoruz korona ile ilgili. Daha yeni tedbirlere başvuruldu. Bunlarla ilgili ne diyorsunuz? Lazım mı?
Lazım da daha da fazlası gerekiyor aslında.
Daha da fazla gerek. Niye?
Tabii ki durulması için kapıların kapanması gerekiyor. Sınır kapıların.
Evet.
İşte sokağa çıkma yasakların gelmesi gerekiyor. Ya zaten akşam 8 sabah 10 süresinde birçok insan evde oluyor. Gene bu da tabii sokaklardaki hani kalıntıların azalmasına yardımcı olabilir.
Virüs. Peki bu korona tedbirleri niçin alınıyor?
Virüsün azalması için. Ama bana göre azalmayacak virüs daha da.
Peki virüs niye zararlı?
Virüs zararlı, insanın bağışıklık sistemini etkiliyor, psikolojisini etkiliyor. En büyük etken psikoloji.
Evet.
Psikoloji etkilenirse insan iyileşmez. Daha da kötüye sarar.
Evet, yani maddi hayatımıza bir zarar veriyor değil mi?
Tabii evet, çok doğru.
Dünya hayatımızın zararına veriyor.
Evet,
Öyle mi? Peki bizim ruh yönümüz de var değil mi insanın? Bir ruh yönümüzün zarar görmemesi için hangi tedbirle başvurmamız lazım?
evet.
Yani korona tedbir alıyoruz dünya hayatımızın zarar görmemesi için. Ahiret hayatımızın zarar görmemesi için nasıl tedbirler başvuracağız? Onun hakkında bir düşünceniz var mı?
Namaz gerekiyor, Kur'an okumak gerekiyor, hani sevap işlemek gerekiyor.
Evet.
Yani insanın psikolojisini düzeltiyor Kur'an okumak bence.
Evet.
Tabii öyle yapılabilir.
Yani kısa bir dünya hayatına zarar görmemesi için korona bu kadar tedbir alırsak, ebedi hayatımızın zarar görmemesi için nasıl tedbirler değil mi? Ne kadar daha önemli tedbir almamız lazım?
Çok daha önemli. Bu hastalığa bu kadar önem veriyorsak ahiret hayatına daha fazla önem vermemiz gerekiyor.
Mesela ahiret hayatına zarar veren virüsler neler olabilir?
Neler işte alkol olabilir. İnsanın kendi sağlığına zarar verici şeyler olabilir. Görüyoruz yani. Halkın onda 9'u sigara kullanıyor. İnsana zarar veriyor.
Evet.
Mesela onlar olabilir.
Günahlar olabilir mi?
Tabii ki onlar da olabilir.
Her bir günah bir virüstür diyebilir miyiz?
Evet.
Evet.
Virüsten daha da büyüktür diyebiliriz.
Daha büyük değil mi?
Evet.
Çünkü ebedi hayatımıza zarar veriyor, öyle mi?
Evet. Evet.
Bir adam koronadan ölse değil mi? 20-30 senelik hayatı gider. Ama manevi virüslerden dolayı ölse nasıl olur?
Yani 20-30'u hani onunla çarpsak bile az kalabilir.
Evet.
Hani cehennemde.
Ebediyen cehennem değil mi?
Evet.
Allah muhafaza. Korona tedbiri hakkında ne düşünüyorsunuz? Önce size soralım. Evet, buyurun. Korona tedbirleri lazım mı değil mi? Ne kadar lazım?
Ya lazım mı değil mi tartışmaya gerek yok sonuçta lazım olan bir şey. Ama tabii çok lazım.
Peki niye korona tedbirleri niye alınıyor?
Ölmemek için.
Nasıl?
<laughs> Hasta olmamak için.
Hasta olmamak için.
Aynen.
Sizce?
Diğer insanlara zarar vermemek için.
Evet, peki. Peki maddi hayatımız, vücudumuz hasta olmamamız için tedbiri alırsak koronaya karşı bizim ruh yönümüz var değil mi? Ruh yönümüz, ruhumuzun zarar görmemesi için nasıl maddi tedbirlere başvurmamız lazım tedbirler olarak?
Vallahi ruhun zarar görmemesi için bilemiyorum yani. Onu doktorlara sormak lazım herhalde.
Öyle mi? Sizce?
Bir örnek verin, ben de örnek vereyim. Vallahi şimdi tam da anlayamadım.
Şimdi maddi hayatımızın, dünya hayatımızın zarar görmemesi için bu virüslerden kendimizi koruyoruz ya.
Ruh sağlığı derken yani. Evet.
Ruhumuzun zarar görmemesi için, ahiretimizin zarar görmemesi için nasıl tedbirlere başvurmamız lazım?
Ruhumuzun zarar... Ha onun için namaza devam.
Namaza devam, evet.
Bence evde durması insanın daha iyi. Yani en azından bu sefer koronayı gördüğü zaman insanlar ölüyor yani. Kendilerine bir örnek yani en azından görüyorlar neyin ne olduğunu. İnsanlar bu sefer bence İslam'a yani daha çok yöneleceğini düşünüyorum.
Evet.
Ya gerçekten öyle yani.
Zaten ayet de var bu konuyla ilgili.
Ne diyor ayet?
İnsanların kendi yapıp ettiklerinden dolayı kötülükler onlara fesatlar çıkacak diye.
Evet, evet. Fesat.
Yani belki bizim yapıp ettiğimiz şeyler değil. Çinliler çünkü başlattı diye biliniyor bu iş. Belki onların yapıp ettiklerinden dolayı bizim de ülkemizde çocuk veya kadın tecavüzleri fazla oluyor maalesef. İnsanlar geceleri dışarıda rahat dolaşamıyorlar.
Evet, güzel.
Yani onların ceremesini mi çekiyoruz artık bilmiyorum.
Ama tek sıkıntısı bu camileri mesela koronadan kapatıyorlar ya bazen. Bence bu İslam düşmanlarının bir oyunu diye düşünüyorum. Çünkü camileri mesela insanlar kahve mesela geçen bir yerde mesela kahve kapalı, şey kapalı değil ama camiler kapalı mesela. Ne bileyim.
Peki geçici dünya hayatımızın zarar görmemesi için bu tedbirlere başvurursak, ebedi hayatımızın zarar görmemesi için değil mi? Daha ne kadar veya nasıl tedbirler alabiliriz?
Ya ebedi hayatın zarar görmemesi için tabii ki hepimiz elhamdülillah Müslümanız yani.
Tedbir edeceğim.
Müslüman olmayan da vardır ülkede tabii ki.
Tabii ki de
Sözde Müslümanlar da vardır. Yani
Manevi virüsler neler olabilir?
manevi virüsler her şey olabilir.
Manevi virüsler tanıyor muyuz? Koronayı tanıdığımız kadar.
Manevi virüsler tanıyoruz. İnsanın düşünülen bir varlık olmasının gerektirdiği bazı şeyler var. Allah var mı yok mu diye düşünmek mesela.
Evet.
Bu insan olmamızın bir gereği. Ayıp olan bir şey değil tabii. Allah var mı yok mu diye düşünmek.
Ama tabii Allah kendisinin yokluğundan haberdar etmemizi bizi nasip etmesin yani. Allah'a şükür ki varlığından haberdarız.
Evet. Yani her bir günah değil mi? Manevi virüs diyebiliriz.
Tabii her bir günah manevi virüs.
Bunlara karşı kendimizi koruyacağız.
Koruyacağız. Evet.
İnşallah.
Nasıl ki korona hastalığı maddi cesedimize, dünya hayatımıza ilişmiş. Öyle de günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler, kalp ve ruhumuza ilişip imanı zedeler ve ebedi hayatımızın mahvına sebep olur. Çünkü işlediğimiz her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe, kalp ve ruhumuzda yaralar açar. Bunun için manevi virüsler olan günahlar, koronavirüsünden 1000 derece daha zararlıdır. Çünkü korona bizim 20-30 senelik dünya hayatımızın mahvına çalışıyor. Manevi virüsler 100 milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor. Kısacık dünya hayatının zararları sinek ısırması gibidir. Ebedi hayatın zararları ona nispeten yılanların ısırması gibidir. Madem böyledir, sineğin ısırmaması için bu kadar tedbir alan insan, yılanların ısırmasına karşılık hiçbir şey yapmazsa, ne kadar divane olduğu anlaşılmaz mı?